Kolay gelsin abi.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Üç tane kardeşime bir şey alabilir miyim abi?
Tabii canım, geçip kardeşlerden ne almak istiyorsan alabilirsin.
Pis fakir, sen yine mi buraya geldin?
Abi dur, kardeşlerime eşya al alacağım abi.
Kalk git, bir daha buraya gelme.
Abi sana zahmet buna geçerse hemen gideceğim abi.
Ver canım, hemen geçeyim. Al kardeşim, bunları da benden kardeşlerine götür.
Sağ olasın abi.
Git oradan pis fakir, ben senden önce geldim. Bir daha buraya gelme. Tamam mı?
Abi bir daha ben deme, bir daha buraya gelmiyorum abi.
Çek ellerini, dokunma, kirlenir.
Doğru söylüyorsun abi, çekim ellerimi, kirlenmesin.
Kardeş, ben kirlenmesin derken seni değil, arkadaşı kastettim. Senin zaten temiz bir yanın kalmamış yine. Sen zengin olmuşsun ama adam olamamışsın. Buradan çıkması gereken biri varsa o da sensin. Çık git, bir daha da gelme.